Hoş geldiniz. Şimdi KadirCan Escalade'yi domaltacağım bilardo'da. Bak skoru görüyorsunuz mu? 86'ya 45. Lavuğun bildirimi geldi bana. Tam şimdi oyuna girmişti. Ben de hemen dedim gireyim de şey yapayım. Buna meydan okuyayım. Şimdi yeşili sokacak. Bak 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 dingile bak. Benim çakmak nereye gitti amına koyayım? Geri zekalıdır, şuna girelim. <laughs> Top elimde tabii ki de. Neyse. Neyse hadi şunu atalım. Bakalım atabiliyoruz mu? Tak! Acımam. Acıma yetime sonra döner koyar götüne. O zaman ben şimdi sana şöyle bir tane koyayım. İzle. Amına koyayım hiçbiri girmedi ya. Neyse sağlık olsun. Bak bak ya bu lavuk boş yapmayı ne kadar çok seviyor ya. Çayımızdan bir yudum içelim bu lavuk atış yapana kadar. 3000 euro oldu. 3000 euro oldu. Hadi hadi hadi. Acelemiz yok amına koyayım hadi. Aha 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 siyah giriyor. <laughs> Aa girmedi ya. Ananı sikeyim siyah giriyordu. Gülmekten altıma sıçardım var ya siyah giyseydi. Pezevengin şansa bala bak amına koyayım. Aynı anda iki tane sokuyor. Göte bala. Hadi KadirCan Escalade. Bak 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 bak. Aha aha soktu amına koyduğumuz ala. <laughs> Dur ben buna bir el daha açacağım. Bir el daha açacağım. Bir el daha açacağım. Bir el daha açacağım. Özel oyuna davet edemiyorum ben bunu değil mi? Neyse. Meydan okuyalım. Nerede okuyalım meydan ya? Ya ucuzundan bir yerde okuyor. Aha bak bence bu. Kadircan'ın kazanca bak lan 155 diyor. KadirCan ne mal adamsın ya. <laughs> Birazdan bu maçlar bitsin arayacağım Kadircan'ı telefonda. Ha ben başlıyorum, at bakayım. Lan. Ha. Az daha benim beyaz topçuk giriyordu. Abdülkadir Kesen. Abdülkadir Kesen. Hadi sana salıyorum şu çizgileri hadi. Hadi al senin olsun. Tepe tepe kullan. Oho ananı sikeyim. O nasıl girmedi ya? Düz renkler benim. Evet. Tak. Fena sokarım yani. Şu maviyi sokarım. Böyle girer mi lan?
Şimdi şunu da tak. Zıbap. Aa lan nasıl girmedi? Zıbapcan hadi. Evet, beleş canı izliyoruz. Ortayı dağıtacak. Aha siyah top giriyor. Girmedi. Aha yeşil de sokamadı orta üst. Hiçbir şey sokamıyor bu. Sokamazsın'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Abdülkadir Yanbasan. Tak. Oho, benim bir numarayı gördün mü? Tak. Kaç topum kaldı lan benim? 1, 2, 3. Tamam. Topçuk sayım 3 kalmış. Hemen şöyle bir atış yapalım. Atışımızı şöyle yaparsak girer. Apo'nun topları da sokacağız. Aha sokmadık. Vara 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 vara. Ne kadar planlı bir adamım görüyor musunuz? Bir şeyimden bir yudum alayım. KadirCan Escalade. Sus. Kes o sesini KadirCan. KadirCan, KadirCan, KadirCan. Şöyle yapsam girer mi ya? Tak. Amına koydum. Amına koydum. Evet. Evet. Şimdi KadirCan Escalade. Aşağıya sokuşturacağım. Aşağıya sokuşturacağım. Aşağıya sokuşturacağım da. Aha. Tak. Ananı sikeyim. Lan hayır, siyah girmesin. Şuna bir gülelim ya. KadirCan Escalade. Tek topayım hadi. Hadi KadirCan. Hadi KadirCan. Ah siyah sok, siyah sok, siyah sok. Aa! Kafircan. Kadir'imcan onu sokamazsın. Kahverengi çalışma amına koyayım. Ya ne salak adamsın ya. Amına kodum yavşağı. Bana getirdiği topa bak. Şuna bir kızayım ben. O zaman KadirCan. Kadir'imcan. Şöyle bir şey yapsam. Girer mi ya? Tak. Hoho, vara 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 vara. Ah, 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 ah. Amına koydum KadirCan'ın. Oho. Vara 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 vara. Tak. Hokus pokus. Hokus pokus KadirCan. Hoho. Sana başka bir oyun daha açacağım. Amına koyayım. Hangisiydi ya o şey? Kılavuzsuz olan amına koyayım. Buydu galiba. <clears throat> Şunu bir arayayım da bakayım oyundayken çalıyor muydu bunun telefon? Çalmıyor bunun telefon şu an. Oyunda diye. Hangisini soktu lan bu, görmedim. He, çizgili sokmuş. Aha, tam doğrusunu açmışım. Kılavuz çizgisiz. Hadi Kadircan. Oho, vara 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 vara. Vay dingil vay. Vay dingil vay. <clears throat> Tak. Lan hayır ya. Hay, en azından biri girdi. Düz renkli bir topa vurdum zaten. Bir şey diyeceğim, ben kendi topumu sokmadım mı? Ay amına koyayım ya. Ya ne ballı bir can bu ya. Ne ballı ya bu. Aferin, oyunu aç. Hiçbirini de sokama. Sokamadı. Süper. Süper can. Benim toplar çok sakat yerde kaldı ya. N'Golo N'Golo. Kante. Tak. Amına koyayım Kadircan. Neyse, en azından siyah topu sokmadık. Hadi Kadircan. Ortaya sokamazsın onu. Huhu, vara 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 vara. Şuna bir gülelim. Şunu bir yalayalım hatta. Kadir'im can, Kadir'im can, Kadir'im can. Tak. Of amına koyayım. Nasıl bir adamım ben ya? Şuna bir gülelim. <laughs> Amcık can. <clears throat> Tek topa kalacağım şimdi. Tak. Ananı sikeyim. Ya Kadircan'daki bu balı anlayamıyorum. Ben şimdi nereye nasıl vurayım? Aha buldum. Ben şimdi şöyle vuracağım. Şuraya sokacağım. Sus lan. Ananı avradını. Aa! <coughs> Hadi sene Kadircan. Vara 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 vara. Vara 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 vara. Ula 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 ula. Neyse, ben şimdi sana bir şekil yapayım da. Tak. Ah. Hadi Kadir'im can. Hadi Kadir'im can.
Ah, hadi hadi. Aa! Amına koyayım ya. <laughs> İpne beyazı sokuyordu. Keşke sokaydı yavşak. Bak ipneye bak. <laughs> Vara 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 vara. Vara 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 vara. Amına koydum onun. Amına koydum onun. Tak. Abrakadabra. <laughs> Şimdi başka bir oyun açayım bu Kadircan'a. Zaten 3000 liram var amına koyayım. Ne açabilirim ki? Ha, arıyor. Alo.
Ne var lan?
Ne güzel siktim lan seni.
Siktir lan.
Siyah topu sokuyorsun.
Beleşcan.
Geçen el siyah topu soktun.
Beleş. Ne olabilir?
Videodasın ha.
Ne videosu?
8 Ball Pool videosu. YouTube'a atacağım bu videoyu birazdan. Kadircan'a hükmettim diye başlık da koyacağım.
Hadi aç aç.
Ne açayım?
Aynısından.
Aynısından mı istiyorsun? Peki.
Ha, abi sen şike yapıyorsun ama.
Siktir lan, ne şikesi yapacağım. Ben hatta sana avans verdim.
Evet çünkü.
O siyah topu penaltıyla sokabilirdim ama şekil şukul yapayım dedim. Avans verdim. Onu da yapamadın amına koyayım.
Ya bırak bu işi.
<laughs> Ha, bırak bu işleri, devlet su işleri ha.
Rahatta kal.
Hadi attım, başla. Neyi soktum lan? İki tane mi soktum, bir tane mi soktum?
Bir tane soktum, sağda gösteriyor.
İyi, çizgili sokmuşum, sana kıyam olsun. Çizgililer senin olsun Kadircan. Al. Amına koyayım, sokamadım da zaten, siktir et. Aç ortayı aç. KadirCan Escalade.
Beyaz girdi ya.
Ah ulan, şu siyahı da soksan ya bir kere daha.
Sana sokacak şimdi.
Götümle gülerim sana. Amına kodumun yavşağı. Kadircan hadi beyazı da sok ya. Bir de siyahı da sok ya Kadircan. <laughs> Neyse bir dumanlanayım. Şu an videodasın ha.
Tamam, daha kaç defa söyleyeceğim?
100 defa söyleyeceğim değerli kardeş. Ünlü birisinin videosundasın yani. Düz toplar mı benimdi?
He.
İyi tamam hadi al bunu kaybol git amına koyayım. Vura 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 vura. Şunu da al. Şunu da al şunu. Vura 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 vura. Ananı sikeyim nasıl girmez?
Eyvallah.
Ne demek ne demek değerli kardeş.
Tüh be siyah sokmadım.
<laughs> Ben sen miyim lan siyah sokacağım? Amına koyduğum. Lan cuma günü gelsene buraya.
Ya siktir git.
Niye?
Neyle geleceğim?
Nissan'la gel amına koyayım bu sefer.
Yok kardeş.
Niye?
Ne işin var oğlum?
Gel go kart yaparız burada amına koyayım.
Sordun mu fiyatını?
Sormadım. Da yani 41 buradakiyle aynıdır amına koyayım ne olacak? Daşşak Kadir. Al bunu Kadir. Hoho. Kadircan şimdi şunu da al bakayım. Ohohoho.
Göte bala atıyor pezevenk.
Hadi lan oradan amına koyduğum. Kadircan şunu da bir al bakayım ya senin olsun. Al amına koyayım benim ihtiyacım yok. Ananı sikerim siyah girerse sikerim yani.
Hadi sok. Hadi sok.
Kadircan. Kadircan sen beni tanımamışsın Kadircan. Şöyle sokacağım. Kadircan'ım izle. Kadircan Escalade. Olmadı neyse canlar sağ olsun. Ben sokacağım ama sana sokacağım yani.
Ben neyi sokayım?
Apo ya bir para topla da amına koyayım bana bilardo masası al ya amına koyayım. Daha önündeki topu sokamıyorsun ya. Kanka sen sokmakta zorlanıyorsun herhalde. Yardımcı olayım mı?
Beleş can hadi.
Yardım ister misin sokma konusunda? Ananı sikerim o siyah girerse var ya.
<laughs> Eyvallah.
Ya full senin topları ben soktum kanka. Daha ne yapabilirim yani?
Video kaydı var, açıp izlersin.
Soktuğumun mu? Bak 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 yarrama bak. Hadi siyahı da sok. Hadi siyahı da sok ya.
Onu ben bilerek oraya attım.
İyi bok yedin.
Bak bak vuruşa bak.
Ah be beyaz da giriyordu ya. Amına koyayım.
Ne oldu beleş can?
Ananın şeyi oldu değerli kardeş. Neyse ya kaç kaç 2-1 mi 3-1 mi?
Bilmiyorum ki.
Ben söyleyeyim 85'e 40 küsür bir şey aslında ama. <laughs> Yeniden eşleştirdi ya. Seni tekrar tekrar sikmek çok hoşuma gidiyor. Çayım bitti. Cuma günü gelirken bana bir paket çay al.
İn aşağı.
Çaykur tiryaki çayı olsun lütfen. Salağa bak beyaz topu soktu amına koyayım.
Avans verdim ama. Oyunu açtım sana verdim.
Al ben de oyunu açayım sana vereyim o zaman. Hop. Çok da güzel açarım biliyor musun?
E ne yapalım o zaman kanka? Şöyle bir vuruş yapalım ya amına koyayım. Tak. Ananı sikeyim. Siyah top. Görüyor musun kanka benim profesyonelliğimi peki?
Bize girdi değil mi?
Girdi tabi. Değerli kardeş. Ya bak bu da girdi değerli kardeş. Ananı sikerim. Heh. Ya benim çizgili toplar çok sakat yerde ya, biliyor musun? İstekamın şarjını fulle. Amına koyayım. Kaç topa kaldım ben? 4, 1, 2, 3, 4. Hepsi de sakat yerde. Ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. KadirCan Escalade. Tak. Amına koyayım. Amına koyayım, hadi gir lan. Ah. Aa. Ya ben Albert Einstein gibi adamım ya. Sana çok basit toplar kalıyor. Bana hep böyle sektirerek, siktirerek falan kalıyor. Benim param gelsin de bir karton sigara, bir karton tereyağı, 2-3 tane de Bafis'ten alacağım. Aha ne soktun lan, benim topu soktun. Benden 2 tane top soktun geri zekalı. Vara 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 vara. İzle şimdi KadirCan. Tak. Amına koyayım, Albert Einstein gibi adam ya.
Hadi lan.
KadirCan Escalade. Vara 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 vara. Dur dur beyaz top, dur çok gitme. Yavaş vuralım ya kanka. <laughs> Zıbaplayacaksın böyle. 89'a 46 idi kanka. 90'a 46 oldun. Senin iki katın oldum. Amına koyayım.
Hadi ben çıkıyorum.
Niye?
İşim var.
Ne işin var?
İşe gideceğim.
Siktir git lan. Tamam.
Hadi.
Ben bu videoyu yayınlıyorum. Onayın var mı?
Yok.
Çok da şeyimde. Hadi kapat.
Hadi.
Hadi bay. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. <laughs> Kadircan'ı domalta domalta bir hal olduk. Yani anlayacağınız üzere. Şuradan ücretsiz ödüllerimizi alalım. Sonra da videoyu kapatalım. Görüşürüz. Bay bay.